Ne işin var burada?
Bak akıl fikir istemeye gelmedim bu sefer, merak etme.
Ee, ne istiyorsun o zaman?
Bundan yıllar önce bana verdiğim bir söz vardı, onu tutmanı istiyorum.
Allah Allah, neymiş o?
Ya üniversite zamanındayken biz o bar senin, bu bar benim gezerken, o kızdan o kıza takılırken bana şey demiştin. Eğer bir gün gerçekten seni adam edecek bir kız çıkarsa karşına ben gidip kendi ellerimle takacağım o yüzüğü demiştin.
Ee,
Vakti geldi. Yarın Ece'ye evlenme teklif edeceğim.
tebrik ederim.
Bu kadar mı?
Allah mesut etsin. Bir yastıkta kocayın.
Ya yapma Kerem, sen söz verdin abicim bana ya. Sen yardımcı olmazsan elime yüzüme bulaştırırım abi ben bu işi.
Ben ne zaman kurtulacağım senden Mert?
Abicim bak biliyorum. Kızgınsın, kırgınsın. Eyvallah. Ama ben hayatımı birleştireceğim kızı buldum abi. Ya hiç mi değeri yok bunun senin için? Hadi yapma ya. Mert Çalgın'ın yüzük taktığı günü görmek istemiyor musun?
Tamam.
Ne tamam? Bana mı tamam? Kabul, kabul mü tamam mı? Kabul ediyor musun yani?
Tamam, verdiğim sözü tutacağım.
Of kardeşim benim, biliyordum ya.
Coşma, coşma. Sadece verdiğim sözü tutacağım, o kadar.
İyi tamam, bu da yeter bana şimdilik. Bak ben her şeyi ayarladım. Tamam mı? Ha bu arada Cansu ile ikinize çok büyük iş düşüyor ha.
Cansu'yla mı?
Yani. Oğlum kız Ece'nin en yakın arkadaşı. Bazı şeyleri ikiniz halletmeniz gerekecek. Olacak mı? Yapabilecek misiniz?
Yaparım.
Sağ ol kardeşim. Ee, sağ ol Kerem. Oldu mu? Bak ben yarın tek tek iş bölümü yapacağım. Tamam mı? Beraber halledeceğiz bu işi. Hadi kaçtım şimdi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay ne oldu Cansu?
Kaçtım işte, sana kaçtım.
Aa, ne oldu Uğur Böceğim, niye kaçtın?
Çok korkuyorum Ece. Annem Kerem'in kim olduğunu öğrendi.
Nasıl öğrendi? Ne demek öğrendi?
Ya her şeyi öğrendi işte. Kerem'in benim eski erkek arkadaşım olduğunu, Oliva'dan tanıştığımızı. Mert'in babaannesi var ya, o geldiğinde söylemiş işte.
Ay bela mısın başımıza büyük Çalhan ya? Of!
Ya annem tehdit etti beni bir de söylemeyeyim Kerem'e diye. Ya ben ne yapacağım? Çok korkuyorum Kerem'e bir şey yapacak diye.
Ee, ne yapacağız peki?
Bilmiyorum. Nasıl numara yapacağım? Nasıl koruyacağım Kerem'i annemden hiç bilmiyorum. Senin bu halin ne böyle maskeler, eldivenler filan?
Mert Savar oldum ben Cansu. Of, her yer onun gibi kokuyor. Nereye baksam onu görüyorum. Üf, yeni eşyalar almış, atacağım kıyamıyorum. İçeriye yatak falan almış ya. Gerçekten ne yapacağım hiç bilmiyorum ya. Duvarlar bile onun gibi kokuyor sanki.
Sen eşyalardan ne istiyorsun? Kullansana işte.
Kullanamam Cansu. En sevdiğim koltuğu atmış ya, annemin koltuğunu.
Bak haklısın ama yani eşyaları atıp da dımdızlak burada kaldığın zaman sinirin geçecek mi?
Mantıklı mantıklı konuşma, vallahi sıkarım ağzına.
Ya bak olmaz böyle. Hadi kalk toplayalım şunları. Peki bunu atabilecek misin?
Atacağım tabii ki. Of, çok özlüyorum Cansu. Özlemek bir hastalık olsaydı ben çoktan ölmüştüm.
Ben de.
Evet, Kerem geldiğine göre hızlı hızlı konuşmaya başlayabiliriz. Cansu, yardımına ihtiyacım var, çok acil.
Geliyor.
Ne oluyor ya?
Herkese merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz Ece Hanım.
Hoş bulduk Mert Bey.
Hadi şu organizasyonu kararlaştıralım. Yarın açıyoruz Oliva'yı. Konu şu ki nasıl bir açılış yapacağız?
Ya benim birkaç fikrim var aslında.
Ha süper. Sen şimdi e, bir kutlamadan neler bekliyorsan teker teker söyle bize, tamam mı?
Ya gönül isterdi ki kamelya kuralım ama o tabii saçma olur birazcık. Ben çiçek olarak beyaz orkide tercih ederim diye düşünüyorum. Hem şık hem konsepte uygun.
Evet, başka?
Beyaz balonlar. Ya hatırlıyor musunuz? Ee, bir kere biz bir müşteriyle takışmıştık. Sonra sen Oliva'dan gitmiştin. Sonra geri geldiğinde bir parti düzenlemiştik. Hatırlıyor musunuz?
İşe geri döndüğüm gün.
Yok ya, hatırlayamadım bir an.
Hangi gün?
O gün işte çok lezzetli özel mezeler hazırlanmıştı. Ben diyorum ki şefimiz aynı, yine aynı mezeleri hazırlatalım.
Hah! Mükemmel fikir, şahane fikir, on numara bir fikir. Sen şimdi git şefi bul, teker teker hangi mezeleri istiyorsan tarif et ona, yapsın, hazırlasın, tamam mı? Hadi.
Şimdi mi?
Ya evet, Ece Hanım, Allah Allah, yarın Oliva'yı açıyoruz. Birazcık labale olmayalım, birazcık çabuk olalım, seri olalım, hadi.
Baş üstüne Mert Bey.
Hadi, hadi, hadi.
Hmm, sen kızı kovdun ya. Kesin kabul eder evlenme teklifini. Kesin.
Ne? Evlenme teklifi mi? Sen Ece'ye evlenme mi teklif ediyorsun?
<laughs> Becerebilirse tabii.
Ya çok sevindim. <laughs>
Ya inşallah Ece de sevinir. Ya bakın bugün benim hayatımın en önemli günü, tamam mı? Ne olur yardımcı olun bana, tamam mı?
Ya tabii ki yardımcı olacağız. Bugün senin en özel günün.
Ya gençler benim kalbime bıçaklar saplanıyor ya. Midem bir o tarafa bir o tarafa uçuşup duruyor. Ben ne diyordum ben, ne anlatıyordum? Heh, şimdi ben teklifi terasta sürpriz yapacağım, tamam mı? İşte kamelya seviyormuş, orkide seviyormuş. Onları da alacağız, halledeceğiz hepsini.
Tamam onlar bende.
Aslansın be. Cansu, biz de sen de yüzük bakalım gidip, tamam mı?
Çok güzel bir mücevher dükkanı biliyorum. Oraya gidelim.
Heh, tamam. Ee, Kerem, şimdi e, bu teras için adamlar gelecek. İşte bu kamelyayı falan sen onlara anlatırsın, halledersin.
Tamam oğlum tamam.
Ha bir de pasta var.
Ya neler düşünmüş ya. Ece bayılacak.
Ya tabii ben stresten bayılmazsam önce. Uf, tamam hadi verin takalım şu yüzükleri. Ya, e, ne diyorum ben ya? Hadi gidip bakalım şu yüzüklere hadi.
Hadi kolay gelsin.
Gel.